Sorma Gir Kafe, buyurun.
Kadir orada mı Kadir?
Kadir derken? <laughs> Kadir demek istediniz galiba.
Gelmedi mi lan daha Kadir?
Ee, yok. Kadir gelmedi. Gelmeyecek uzun bir süre. Hatta o gitti, yurt dışına kaçtı. Bir daha asla dönmez.
Kimmiş?
Ee, pardon, merakımdan soruyorum da siz kimdiniz acaba ve Kadir'i niye soruyorsunuz?
Ben üst taraftaki kafenin aşçı başısıyım.
Kimmiş söylesene.
Spesiyeli yapan aşçıbaşı.
Aman ne olacak? Gelsin telif hakkını veririz. Karşılıklı konuşuruz yani insan gibi.
Anne onlar insan değil ki, anlamazlar.
Alo.
Ee, çok memnun oldum efendim. Gerçekten çok memnun oldum.
Bir kafenizi ziyaret edelim bakalım. Şu çaldığınız tarifimi kendi yemeğiniz gibi nasıl sunuyorsunuz bir görelim.
Tabii efendim, tabii. Ne zaman isterseniz buyurun gelin. Spesiyelimizden mutlaka tadın. Ne zaman isterseniz bekleriz efendim.
Buyurduk.
Onu diyorum işte ben de, ne zaman isterseniz buyurun zaten.
Çok uzaklarda arama, buradalar.
Bir saniye. He?
Kadir dönmüş. Çok şaşırdım.
De, şey... Be- be- benzettiniz herhalde.
Benzetmedim. Birazdan benzeteceğim.
Abi yapma ne olur. Anne.
Ulan utanmıyor musunuz benden çaldığınız tarifleri internette yayınlamaya?
Ne alakası var canım? Her yerde var o tarifler.
Hanım, elinin hamuruyla erkeğin içine karışma.
Aa, asıl elinde hamur olan sensin. Allah Allah, şuna bak, elinin hamuruyla bir de bana kabadayılık yapıyor.
Anne sus ne olur sus, yalvarıyorum sus. Bak kurduğun her cümle ömrümden götürüyor, sus.
Ay ne susacakmışım ayol? Ne yapacak? Dövecek mi beni? Kolaysa dövsün, döv hadi bakayım.
Bak şimdi elimin hamuruyla nasıl döveceğim. İzle de gör.
Allah! Allah! Abi, abi, ay, ne yapıyorsun? Allah! Allah!
Aranızda selamımız sabahımız olanlar da var. İlk defa mekanımıza ayak basanlar da var. Meselenin aciliyeti yüzünden hepinizi aynı anda davet ettim. Kabul edip geldiniz. Eyvallah. Eyvallah. Duymuşsunuzdur. Ben burada yokken mekanıma kalleş bir baskın yapıldı. Kardeşlerim hain pusuya hedef oldu. Yapanların izlerini buldum. Sizi de bu yüzden çağırdım.
O adamlarla bağlantımız olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Evet. Eğer olmadıysanız bundan sonra olabilirsiniz.
Bizi ihanetle mi itham ediyorsun?
Hain olduğunu düşünsem, mekanıma çağırıp ağırlamazdım. Mekanına gelir, uğurlardım. Ben bundan sonrası için konuşuyorum. Bunlar, Türkiye'de kendi düzenlerini kurmaya çalışan, kökü dışarıda bir ekip. Yakın zamanda mutlaka bir şekilde sizinle temas edecekler. Zaaflarınızı kullanmaya çalışacaklar. Para gibi, makam sevdası gibi, güç hırsı gibi ya da dermansız hastalıklar gibi. Eğer size gelen olursa, siz de bana geleceksiniz. Gelmezseniz, zaaflarınıza yenik düşerseniz, vatana ihanet ederseniz, ben size gelirim. Bana özel söyleyecek sözü olan varsa, içerideyim.
Merhaba sevgili B D K T V izleyicileri. Ben Okan Melek. Yeni bir Yıldızlar Geçidi adlı programımla karşınızdayız. Ee, bugün yine e, yanımızda değerli bir konuğumuz var. Alattin Karababa ile beraberiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bana bu B D K T V bu imkanı tanıdığı için çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Ee, bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Alattin Karababa kimdir?
E, Alattin Karababa, e, İstanbul, e, elli sekiz yaşındayım. E, öncelikle e, dizi ve sinema sektörünü sevdiğim için ben de bir atılımda bulundum. Birçok projede rol aldım, görev yaptım. E, mutluyum. E, Kurtlar Vadisi'nin iki yüz altmış sekizinci bölümünde mafya babasıyım. No üç yüz dokuzda karpuzcuyum. E, on beş Temmuz Uyanış'ta cellatım. E, Aman Emmoğlu dizisinde ahçıbaşıyım. E, diyaloglu sahnelerim var, güzel sahnelerim. Birçok projeler var. E, bunun dışında yine güzel projeler geldiğinde değerlendireceğim inşallah. Bekliyoruz, hazırlık içerisindeyiz.
Peki efendim, e, nasıl başladı oyunculuk serüveni?
E, önce sanata ve sanatçıya değer verdiğim ve bunların nasıl olduğunu, nasıl geliştiğini e, takibine başladım. E, ben de olabilir miyim diye düşündüm ve bir yerden başladım e, ve bunun sonunu getirmeye çalışıyorum.
E, peki efendim, e, sinema sektörünün ve dizi sektörünün son gelmiş olduğu e, dönemi kısa bir değerlendirme yapabilir misiniz bize?
E, eskiden e, imkanlar yoktu. Şu andaki imkanlar biraz daha güzel. Ekipmanlar, ekipler. E, şu andaki imkanlar daha güzel. E, beğeniyorum. E, yani daha da güzel işler geldiğinde de değerlendireceğiz yani.
Var mı e, böyle e, sevdiğiniz projeler? Projeler nelerdir?
E, var. Henüz onun açıklamasını e, yapmayayım. Daha erken e, reklamı olur. E, onun için söylemek istemiyorum.
Evet.
Elimizde hazır mevcut imzaladığımız projelerimiz var.
E, efendim şöyle e, sorayım. E, bundan sonraki projeleriniz ya da bundan sonraki çalışmalarınızdan e, bizlere biraz bahseder misiniz?
E, düşünüyorum iyi olacak. E, tabii ki e, imkanlar iyi olduğunda bizler de iyi olacağız e, muhtemelen. E, tabii e, durum değerlendirmesi yapacağız bunlarla alakalı.
Evet. Evet efendim. E, sizin de söylediğiniz gibi Mehteran takımındasınız. E, bununla ilgili bize biraz bilgi verir misiniz?
Evet. Tabii. E, bununla alakalı Türkiye genelinde bütün il ve ilçelere gidiyoruz. E, İstanbul Fetih Mehteran takımı olaraktan yurt dışı seyahatlerimiz de oldu. Davetlere katıldık. Özel davetlere. <clears throat> Orada da programlar yaptık. Almanya'ya gittik, e, Kanada'ya gittik. E, ne bileyim zaman zaman Kıbrıs'a gittik geldik. E, güzel e, işler oluyor. Hafta sonları genelde daha çok yoğunuz. Evden gelin çıkarma, sünnet düğünleri, devlet erkanları, açılışlar. E, muhtemelen e, çok güzel işler çıkardık bununla alakalı. Bizim mehter takımımız kalabalık bir grup. E, bizim müşterimizin isteğine bağlı. Kaç kişi isterse ona göre ekipmanlarımızı alıyoruz. Zırhımız var, davullarımız, zurnalarımız. Ona göre personelimizle beraber tam teşkilatlı gidip görevi icra edip geliyoruz.
Evet, ne güzel efendim. E, peki e, yurt dışı ile alakalı çalışmalarınız var mı? Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
E, yurt dışından istek geliyor bize, davetler geliyor. E, gidiyoruz. Orada da işte e, güzel paralar kazanıyoruz. E, ne yapalım boş durmaktansa emekliyim.
Efendim, e, son olarak B D K T V izleyicilerinize neler aktarmak istersiniz?
Öncelikle B D K T V'ye teşekkür ederim bana bu imkanları sunduğu için. Ee, çalışanlara da başarılar diliyorum bu konuda.
E, bizler de e, başarılar diliyoruz. E, şöyle bir soru sorayım. E, B D K T V yapımcısı Tümer Düştü'den e, bizim de e, çalışmalarımız var. E, yeni projelerimiz var. Böyle bir teklif gelirse e, sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. E, siz nasıl karşılarsınız?
E, olumlu karşılarım. E, bize de bir görev geldiğinde e, görevimizi icra ederiz. Bu konuyla alakalı da çok teşekkür ederim sizlere.
Ben teşekkür ederim. Evet sevgili B D K T V izleyicileri, bir programımızın daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Yeni bir günde yeni bir konukla beraber tekrar sizlerle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.